Miss Right, you're my Miss Right, Miss Right. Girl, you want my kiss.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Günün özetine başlıyoruz. Arkanıza yaslanın bakalım. Günün özeti diyoruz ama genel olarak bir sürü bilgi barındırıyor bu özetler. Bu nedenle dikkatli izlemenizi istiyorum. Bu videoları yaparkenki amacım her şeyi bilin ki prim amaçlı yapılan haberleri gördüğünüzde "Aa, ben bunun doğrusunu biliyorum ama" deyip inanmayın. Benim de hatalarım olabilir ama bu nedenle kendi mantığınızı her zaman aktif halde bekletin. Evet, yeni albümün ön siparişleri açıldı. Ha, fiyatı mı sordunuz? Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Vallahi bu ekonomik sıkıntı artık beni iyice çıldırtıyor. Bu albümü almayı kafaya koymuştum. Çünkü bu çok özel bir albüm. İçinde yok yok yani. En önemlisi geçmişten günümüze Bangtan olacak. E haliyle de pahalı. Ama ne yalan söyleyeyim, bu kadar da beklemiyordum. Standart set 51 dolar, yani yaklaşık 752 TL. Compact set 17.92 dolar, yaklaşık 264 TL. Set halinde almak isterseniz de yaklaşık 1016 TL ki bu fiyatlara bir de kargo ve gümrük ücretini eklerseniz biraz daha artıyor. Yani yer saçların lüle lüle, proof sana güle güle. Farklı sitelerde fiyat araştırması yapabilirsiniz ama ayrıca ben de gelişmeler dahilinde size mutlaka haber vereceğim. Gelelim bugünkü BTS paylaşımlarına. 5 Mayıs, yani bugün Kore'de çocuk bayramıydı. Bizim çocuklar da paylaşımlarında bugünü kutlamışlar. Namjoon tebrikler, mutlu çocuklar günü diyerek bu nefes kesici fotoğrafı paylaştı. Siyah saçlarını olduğundan daha genç ve yakışıklı gösteriyor. Beyaz gömleği de ne güzel değil mi? Bayıldım. Acaba markası ne? <clears throat> Namjoon ayrıca dinginlik adı altında gezilerinden arta kalan bazı sanatsal eserler paylaştı. Orada Yoongi'nin akrabalarından birine denk gelmiş, onu da çekmiş sağ olsun. Hayır, illa kedi çekeceksen çek evdeki kediyi at bize deme ama. Neyse ki o kedi de bugün paylaşım yaptı sağ olsun. O da Kore'de ünlü bir çocuk şarkısının sözlerini değiştirip bugün yetişkinler günü bizlerin dünyası diyerek bu selfie ile paylaşmış. That That Yoongi'ye bayılıyorum ya, o alnı açık saç stiliyle acayip havalı. Bugün Taehyung'dan gelen Weverse bildirimini görünce aha dedim, yoksa başlıyor muyuz? Ama yok, sadece bir şanslı kişiye cevap vermiş gitmiş. Biri Taehyung'un çocukken izlemeyi en sevdiği film ne diye sormuş. O da Awesome diye cevap vermiş. Bu filmde kör kız kardeşi için kendini feda eden 5 yaşındaki bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Taehyung çocukken bile çok duyarlı özel biriymiş. Gelelim asla büyümeyenler köşesinin daimi üyelerinden Hobi'ye. O da yetişkin ve çocuk kelimelerini karıştırıp yetişkin görünümü diye yazarken birkaç fotoğraf paylaşmış. Biz bu çocuğa boşuna güneş demiyoruz. Cidden parlıyor ya. Instagram'da ondan daha havalı pozlar paylaşan başka kimse yok. Instagram Hobi onu kullandığı için kendini şanslı hissetmeli. Sanki konsept fotoğrafı çekiyor mübarek. O kadar profesyonel, o kadar fotojenik ki. Hikaye güncellemesinde de küçüklüğü ile aynı pozu verdiği 2018 zamanından bir fotoğraf paylaştı. Hiç değişmemiş. Hala aşırı şirin, hala aşırı sevilesi. Bangtan'ın geri kalanı sessizdi. Üyeler bu aralar çekim yapıp duruyor ve paylaşım yapanların hepsi siyah saçlı. Geçmişteki Bangtan'ın saçı da siyahtı.
Acaba diyorum eski çekimleri yeniden canlandırıyor olabilirler mi? Büyümüş Bangtan halleriyle eski Bangtan stili çekimleri. Kafamda 40 tilki dolaşıyor. Siz neler düşünüyorsunuz peki? Haydi benimle paylaşın, iyice kafayı yemek istiyorum. Yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.